Yeni bir videodan herkese merhaba. Yatırım yüz bir YouTube kanalına hoş geldiniz. E, bugün önemli bir içerik hazırladım. Dolu bir içerik hazırladım sizler için. Umarım beğenirsiniz. En başta söyleyeyim. E, bir takım hazırlıklar yaptım. E, bu hazırlıklar, e, yani bu videoyu izleyen herkes baştan sona iki bin yirmi dört için ne bekliyorum? E, çok net biçimde piyasada anlamış olacak. Buna göre de stratejisini belirlemiş olacaktır diye düşünüyorum. Özellikle borsada, genel yatırım stratejisinde. Konumuz daha çok Borsa İstanbul olacak. Daha önce birkaç kez e, tweetle üzerinden geçtiğim şu capital rotation, yani paranın el değiştirmesi konusunu bugün detaylı biçimde kanıtlarıyla sizlere göstereceğim. Çünkü bu süreç başladı arkadaşlar. E, bugün de e, aslında hazırladığım sunumda onu göreceksiniz ama e, şunun lütfen farkında olun isterim. Özellikle kanala belki ilk defa geliyor olabilirsiniz. Videoları geçmişte izlememiş, kaçırmış olabilirsiniz. Her süreçte sizlere bilgi vermeye çalışıyorum. E, ve mutlaka bir temele dayandırmaya çalışıyorum. Bakın beş Haziran iki bin yirmi üçte borsada alım zamanı ve kritik seviyeleri paylaşmıştım. Bu videonun altında faize çok dikkat çekmiştim. E, son iki aydır her videomda borsanın uzun vadede önündeki en büyük negatif durum faiz. E, potansiyel durumda yabancıların bu girişi olacak ekonomideki düzelmeyle birlikte demiştim. Hala düşüncelerimin arkasındayım. Yani makroekonomik olarak piyasadaki beklentileri mutlaka anlatıyorum. Bunları teknik olarak alım seviyeleri ya da tehlike seviyeleri olarak tüm bu süreçte sizlerle şeffaf biçimde paylaşmaya çalışıyorum. E, teknik seviyeleri, takip ettiğim seviyeleri, senaryoları mutlaka sizlere haftada bir olacak, on günde bir olacak biçimde de paylaşmıştım. Şimdi Eylül başından beri söylediğim bir şey var. Borsanın işte bu uyardığım videolar vardır, hatırlarsanız izlemişsinizdir. İşte takip edeceğimiz seviyeleri paylaşmıştım, senaryoları paylaşmıştım. E, borsada arkadaşlar bir capital rotation dediğim, yani paranın el değiştirmesi konusundan bahsettim. Herhalde bu konuyu bu gündeme getiren bu fin tweet ya da işte YouTube'da bu konuları anlatan herhalde ilk benimdir. Ben çünkü etrafta çok fazla görmedim. Bu benim beklentim. Olur olmayabilir ama tekrar bu konuyu biraz anlatmak istiyorum. iki bin yirmi dörtte, yani bu sürecin Eylül'de başladığını söyledim. E, para el değiştirecek. Para arkadaşlar iki şekilde el değiştiriyor. Şu an piyasada gördüğüm. Birincisi e, piyasada hisselerde el değiştiriyor. E, bu hisselerde işte e, faiz artış sürecinde faiz artışından negatif etkilenen sektörler hisseler, büyüme hisseleri. Nasdaq'ta da böyle olmuştu. E, her ülkede böyle olur. Büyüyen hisseler borçla büyüdükleri için negatif etkilenir. Dolayısıyla para biraz daha bist otuz sağlam hisselere gidiyor. Önceki videolarda anlattık. İkincisi E, birileri piyasadan çıkıyor, çıkacak. Kimdi bunlar? Faiz için borsadan ayrılanların parası. Bunların yerini de önümüzdeki dönemde kademeli biçimde yabancı yatırımcılar dolduracak ve önümüzdeki bir yıl içerisinde bu değişim kademeli olarak başlayacak. Ve şimdi bu videoda birkaç sunum sizler için hazırladım. Çok kısa bunların üzerinden gideceğim. Ne söylemeye çalıştım? Öncelikle ne diyordum? Borsada böyle dümdüz bir çizgiyle hedeflerinize ulaşamayacaksınız. Hedefleriniz uzun vadelidir diye düşünüyorum. Borsada iniş çıkışlar olacak. O hedefe gideceksiniz ama bu dümdüz bir yol olmayacak. Borsanın yazı var, kışı var, sonbaharı var, ilkbaharı var demiştim. Bugün gördüğünüz yüzde ikilik düşüş borsanın kışı değil arkadaşlar. Ya da bu süreç son bir ay borsanın kışı değil. Borsanın kışı bir siyah kuğu çıkar. İşte Covid'de iki bin yirmi Şubat-Mart dönemi, iki bin on sekiz Rahip Brunson krizi, sınır ötesi operasyonlar, iki bin on altıdaki darbe zamanı, Ağustos-Temmuz ayındaki e, piyasalar bir anda iki üç hafta içerisinde hiçbir hamle yapamadan, ne olacağını bilmeden belirsizlik içerisinde yüzde kırk değer kaybeden hisseleriniz olduğu zaman o işte borsanın kışıdır. O yüzden son iki yıldır piyasaya girenler borsanın kışını bence henüz yaşamadılar. Sert düşüşler kış değil arkadaşlar. Bunlar anca sonbahar. Dolayısıyla bunu bir kez daha belirtmek isterim. Borsa uzun vadeli kazançlar uğruna kısa vadeli kayıpları göze alabilenlerin yeridir diye bir kez daha tekrarlamak istiyorum. E, bu grafiği biliyorsunuz. Şimdi bunu geçelim. E, market döngülerini çok fazla anlattım. Ben bugün biraz daha farklı bir şey anlatmak istiyorum. E, ne demiştik? Mevduatla faiz konusu. Bu konuyu anlatmamız lazım biraz daha. Şimdi Business Week'ten aldım bu grafikleri geçtiğimiz yayındaki. E, şimdi bunun üzerinden biraz geçmek istiyorum. E, iki bin bu grafiği şöyle biraz daha yakınlaştırdığımızda arkadaşlar iki bin on beş yılından beri baktığımızda beş tane faiz arttırım dönemi var. O kare içerisine, dikdörtgen içerisine alınan dönemler. Bunların ilki Mart iki bin sekiz Kasım iki bin sekiz arasındaki dönem, şu ilk dönem. E, bu dönemde arkadaşlar mevduat faizi üç nokta doksan beş puan artıyor. yüzde on sekizden yüzde yirmilere geliyor. Aynı dönemde Borsa İstanbul yüz endeksi yüzde üç nokta otuz dört nokta buçuk civarında değer kaybediyor. İkinci dönem Mayıs iki bin on üç ile Mart iki bin on dört dönemi. Aylık mevduat faizi o zaman üç aylık mevduat faizi on bir nokta üçlere kadar yükseliyor. Aynı dönemde bist yüz endeksi yüzde on dokuza yakın geriliyor. Üçüncü dönem iki bin on sekiz dönemi Ocak-Ekim arası döneminde e, mevduat faizi arkadaşlar yüzde yirmi beşlere kadar çıkmıştı. Borsa ise yüzde yirmi dört buçuk değer kaybetmişti. Şimdi bu uzak dönem. Yakın döneme geldiğimizde şu iki dikdörtgene baktığımızda Temmuz iki bin yirmi Eylül iki bin yirmi bir arasında faizler arkadaşlar yüzde on dokuzlara kadar çıktı. Ama Borsa İstanbul negatif tepki, yani vermedi. Böyle e, bu düşüşleri yaşamadık. Hatta yükselişler oldu. yüzde yirmi beşe yakın bir yükseliş oldu. İkinci olarak da Eylül iki bin yirmi iki Kasım yirmi üç dönemi. Burada da yüzde on sekizden yüzde kırk beşlere kadar çıktı. Ama son bir yılda borsa tarihinin en önemli rallilerinden birini yaşadık. Yani yüzde yüz kırk yedilik bir e, aslında burada ne oldu? E, farklı bir rally oldu. Farklı bir yükseliş oldu. Dolayısıyla mevduat faizi borsa ilişkisini çizerken e, bu beş tane kutuya odaklandık. Peki fark neydi arkadaşlar? Fark aslında negatif reel faiz, pozitif reel faiz konusu. Son iki, özellikle bakın son iki e, yükselişlere baktığınızda, şuradaki yükselişlere baktığınızda bu grafiği bir kez daha e, şöyle yakından e, tanıyalım. Bu çizginin üstü negatif, e, pozitif reel faiz, altı negatif reel faiz demek. Siz piyasaya pozitif reel faiz verdiğinizde borsa endeksi düşüyor. Son iki dönemde olan şey enflasyon sebebiyle insanlar politika faizini reel faize inanmadı. Enflasyon daha hızlı yükselişe geçti. Biz reel faiz veremedik. Yani şuralarda bakın reel faiz veremedik. Eksi reel faiz verdik. Hatta böyle en kötü ülkeler arasındaydık. Dolayısıyla borsa yükselişi yaşadı. Bakın uzun dönemdir ilk defa, bakın şu anlık yükselişi de geçin, uzun dönemdir ilk defa yükseliş veriyoruz. Politika, e, enflasyon ve politika faizi çıkarttığınızda reel faiz kısmında ve bunun önümüzdeki dönemde de bir tık daha artması bekleniyor. Özellikle Haziran'a giderken enflasyondaki düşüş beklentisiyle de bu reel faizin e, bir tık daha artması bekleniyor. Dolayısıyla bu döngüleri birbirinden ayıran şey e, aslında reel faiz. Siz reel faiz verdiğinizde e, borsa arkadaşlar, e, borsadan bir grup çıkıyor. Parasını mevduat faizine değerlendirmek isteyen çıkıyor. E, borsayla çok alakası olmayan çıkıyor. Risk almak istemeyen çıkıyor. Çünkü finansta öğretilen ilk şey para arkadaşlar en düşük riskle en yüksek getiriyi tercih eder. Riskin çok yükseldiği dönemde en yüksek getiri vaat edilen özellikle mevduat faizi, mevduat tarzı ürünlere gider, tahvil tarzı ürünlere gider. Şimdi bugün ne demiştik? Para bir el değiştirecek. Geçtiğimiz hafta Salı günü on yıllık devlet tahvil ihalesi arkadaşlar yapıldı. on yıllık tahvil ihalesine inanılmaz bir talep geldi. otuz sekiz milyar T L rekor talep geldi. Asıl önemli olan piyasada konuşulan şey, net rakamları henüz bilmek mümkün değil ama yabancıların yoğun tahvile ilgisi. Hatırlarsanız T A V Havalimanları'nın da böyle bir tahvili vardı, anlatmıştım. Bu devlet tahviline inanılmaz yabancılar ilgi uyandırmış durumda. Yayınlarda şu konuşuluyor. J P Morgan'ın, Goldman'ın, gibi Amerika bankalarının, yabancı bankalarının önümüzdeki dönemde Türkiye tahvil piyasasına gireceğini de bize daha çok gireceğini gösteriyor. Dolayısıyla yabancılar genellikle iki yolla giriliyor. En bilinen birkaç farklı yol var. Onları detaylı ilerleyen dönemlerde anlatırız ama bir tahvil, iki de hisse piyasası. Dolayısıyla tahvil pazarına, tahvil piyasasına önemli girişler var yabancılardan ve bunun iki bin yirmi dört yılında artarak devam etmesi bekleniyor. Yani yabancı aslında gelmeye başladı. Diğer önemli bir e, unsur iki yıllıklarla on yıllıklar arasındaki faiz farkı. Bunu Amerika döneminde geç, geçen sene bu zamanlarda yine YouTube'da anlatmıştık hatırlarsanız. Amerika için anlatmıştık. Bu arkadaşlar ekonomide yavaşlama ve dezenflasyon sürecinin başladığını gösterir. Yani ikisi arasındaki fark şu yeşil delta tarihi yüksek seviyelere geldiğinde Türkiye'deki beklenti ekonomideki yavaşlama ve dezenflasyon sürecidir. Bunu da dipnot olarak belirtmiş olalım. Şimdi gelelim piyasaya para girişi nasıl olacak demiştik. Bir de yabancı oranı, BIST'teki yabancı oranı artacak demiştik. Para el değiştirecek demiştik. Şu an arkadaşlar e, yavaş yavaş o olmaya başladı. Biz e, borsada iki bin on yedilerin başından beri inanılmaz bir düşük yabancı oranındayız. iki bin yirmiden beri de zaten bu yabancı oranı gitti. yüzde yirmi böyle otuzlara kadar düştük yüzde altmışlardan. E, en dip seviyelerden Haziran yirmi yedi buçuklardan otuz yedi buçuklara kadar geldik Kasım ayında. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde şu olacak. Bir kez daha söylüyorum. iki bin yirmi dört yapılan ekonomik şu anda şeylerin karşılığını alacağız. Faiz artışları, enflasyon, önümüzdeki üç yıl seçimsizlik, üç dört yıl seçimsizlik gibi konular Türkiye'de doğrular üst üste eklendiğinde bu piyasaya yabancı girişin olacağını, beklentilerin bu olduğunu bize gösteriyor. Dolayısıyla BIST'teki yabancı oranında hedef iki bin yirmi iki bin on yedi seviyelerine gelmek, yani bugünkünün yaklaşık iki katı kadar almak. Şimdi piyasadan kimler çıkıyor? Risk almak istemeyen, mevduata gitmek isteyen yerliler. Önümüzdeki bir yıllık dönemde de yavaş yavaş yabancı gelecek, tahvile gelecek, şirketlere gelecek, BIST otuza gelecek, bankalara gelecek, büyük sanayi şirketlerine gelecek. Oradan diyecek ki e, bu araştırmacılar o kurumlardaki ya burada e, böyle orta ölçekli şirketler de var, büyüme şirketleri de var, işte enerji şirketleri var, kimya şirketleri var. Biraz da bunlara bakalım diyecek. Dolayısıyla en başta para tabii ki o videolarda anlattığım, tematik videolarda anlattım. Ee, özellikle bu videolarda üç dört seri halinde size ne demiştim? Ee, yabancı fonlardan para girişi olacak hisselerden anlatmıştım. üç dört önce bu hisseler, sonra yavaş yavaş farklı hisselerde giriş olacaktır. Yani capital rotation, paranın el değiştirmesi arkadaşlar tam olarak bu. Sizlere Eylül ayından beri söylediğim beklentilerimin iki bin yirmi dört yılında devam ettiğini e, bir kez daha belirtmek istiyorum. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde böyle bir, e, aslında değişiklik bekliyorum. Bu tabii ki hemen olmayacak. Bugünden yarın olmayacak. Endekste çok kritik seviyeler görebiliriz. Düşebilir, çıkabilir ama günün sonunda, e, beklentim iki bin yirmi dördün özellikle belki seçime kadar böyle oyalanacağız. Seçimden sonra yavaş yavaş ekonomideki enflasyondaki beklentilerle birlikte piyasadaki yabancı iştahı çok çok daha artacaktır. Ve ne diyoruz? Piyasalar her zaman ne bekler arkadaşlar biliyor musunuz? Bu, e, yurt dışında konuşulan narrative, yani hikaye. Hikaye arkadaşlar bir hikaye arar. Biz bundan işte iki yıl önce, üç yıl önce, iki bin yirmiden beri bu hikayeyi işte gerek enflasyon rallisi dendi, gerek reel getiri arayışı dendi, borsanın alternatifsizliği dendi, büyüme dendi. Şimdi arkadaşlar iki bin yirmi dört yılından itibaren yeni hikaye yabancının BIST'e dönüşü olacak. Bu iki hikaye geçişi arasında düzeltmeler, bu paranın el değiştirmesi, bireyselden kurumsala geçişler belki çok can yakacak. Ama iki bin yirmi dördün bence ikinci yarısından itibaren bu hikaye borsalarda fiyatlanmaya başlayacak diye düşünüyorum. E, dolayısıyla bu video ile bir kez daha iki bin yirmi dört ile ilgili beklentilerimi, uzun böyle orta vadeli beklentilerimi anlatmış olayım. Ee, ve bundan sonrasında özellikle bu hikayenin siz neresindesiniz? Strateji olarak, teknik olarak, temel olarak hangi şirketlerindesiniz? Ee, siz karar vereceksiniz. Ben de elim geldiğince, elimden geldiğince zaten sizi videolarla bilgilendirmeye çalışıyorum. Hem temel hem teknik hem de makroekonomik olarak. Ben piyasayla ilgili e, endekste şuraya geliriz, buraya çıkarız hiçbir zaman paylaşmıyorum. Senaryolara göre oyun planı oluşturuyorum. Ama bir makroekonomik e, ve bir temel görüşlerim, görüşüm mutlaka oluyor ve kendi stratejilerimi de bu şekilde belirliyorum. E, umarım bu videoda hep üzerinde değindiğim bu paranın el değiştirmesi konusu anlaşılmıştır. Çünkü ilk ibarelerini almaya başladık arkadaşlar piyasada. Umarım bundan sonra da gelir, yanılmayız e, ve önemli ölçüde e, sizlere de faydamız olmuş olur. E, çok önceden bunları konuşarak, paylaşarak. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım faydalı bir video olmuştur. E, istediklerimi anlatabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşürüz diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.